Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft yazısı çıkıyor ama açılmıyor'nun ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, başlat kısmını arkadaşlar şöyle shift beş yaparak arkadaşlar shift ve beş yapıyoruz arkadaşlar ve bu simge çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra direkt ben up data yazıyoruz. Up iki tane P data yazıyoruz birleşik. Yine shift beş yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi roaming gibi bir şey çıkacak arkadaşlar. Roaming çıktı arkadaşlar. Şimdi ben de şu an Minecraft açılmıyor arkadaşlar. İnadına benim Minecraft'ı açmam için şuradan nerede Minecraft Launcher'a giriyoruz arkadaşlar. Optimizasyon. Şu virüs gibi bir şey düşün. Virüs gibi bir şey düşün ama virüs değil. Merak etmeyin, hemen korkmayın. Ee, bunu sildik mi? Yani arkadaşlar bitti mi? Minecraft'ımız, ben arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Minecraft'ımız Minecraft yazısı çıkıyor. Çıkıyor. Arkadaşlar şu ıı, şunlar var ya, O B S Stüdyosu Action. Onları ben beceremedim arkadaşlar. O yüzden direkt ben YouTube'a Bandicam'a geçtim arkadaşlar. İnternette gitti nedense, onu anlamadık. Anlamadım yani. Anlamadığım bir nedenden gitti. Arada babam ama internetten bir e, televizyondan izliyor arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bilgilendirme sayısı yakalama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. Sorun için kayıt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açılıyor arkadaşlar. Şöyle hemen Karal Game yazalım. Game Play dedik mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi açılıyor. Ee, şuradan istediğiniz gibi sürümlerin hepsi var arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.